Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evde yoğurt nasıl yapılır? Yapımını göreceğiz. Öncelikle uygun bir tenceremizi güzelce soğuk suyla çalkalayalım ki sütümüzü kaynatırken dip tutmasın. Daha sonra sütümüzü bu soğuk suyla çalkalamış olduğumuz tenceremizin içine süzerek boşaltalım. Evet, sütümüzü süzdük. Şimdi artık ocağın orta gözüne alıyoruz. Kaynaması için bekliyoruz. Gördüğünüz gibi süt kaynamaya başladı. Üzeri kabardı. Taşmak üzereyken bir kepçe yardımıyla güzelce yoğurdumuzu bu şekilde havalandırıyoruz. Fazla buharları çıksın. İçinde suyu varsa buharlaşıp uçsun diye şöyle on beş dakika kadar ara ara taşmaya yakın bu şekilde kepçeyle savurarak buharlaşmasını, içindeki fazla suyun uçmasını sağlıyoruz. Evet, sütümüzü güzelce kaynattık. Daha sonra ılıktan biraz sıcak hale gelmesini bekledik. Parmağımızla ölçüyoruz. Şöyle kontrol ettim. Parmağımı daldırarak içimden ona kadar saydım. Parmağım dayanıyorsa artık sütü mayalayabiliriz. üç kilo süt kullandım. üç buçuk yemek kaşığı da yoğurt. Sütle güzelce çözerek yoğurdumuzu açalım. Güzelce çırpalım. Şimdi artık bu hazırlamış olduğumuz mayayı sütümüzün içine alabiliriz. Daha sonra üzerine bir kapak kapatıp şöyle etrafına da güzelce Bir sofra bezi yardımıyla kapatıyoruz. üç saatin sonunda buzdolabına bıraktım. Bir gün beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel, nefis bir yoğurt elde etmiş olduk. Ev yoğurdunun çok faydalı olduğu söylendiği için hazır yoğurttan daha değerli. Deneyecek olanlara kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet, şifa olsun.